Herkese merhabalar, Kader ben. Video çekmek için bugün sabah çok erken bir saat seçtim. Ben sabah 8'leri, 9'ları çok seviyorum. Çünkü oğlum uyanmadan, eşim işteyse işe gitmeden kendime ayırdığım şöyle 1 ya da 1,5 saatlik bir vaktim oluyor. Eğer sabahları işe gitmiyorsam, oğlumun okulu yoksa mutlaka bu saatlerde uyanıyorum. Biliyorsunuzdur geçen sene bu zamanlar pandemiden ötürü büyük bir içe kapanma yaşamıştık bu ülke çapında. Ve bizim de bu arada mağazalarımız kapanmıştı. O arada benim edindiğim bir alışkanlık bu. Bu salgın rehavetine düşmemek için, salgın psikolojisinden etkilenmemek için böyle bir yol bulmuştum. Ve hala öğlen işe gittiğim zamanlarda oğlumu okula gönderdikten sonra eşim işe gitmeden yarattığım 1,5 saatlik zaman içerisinde kitap okuyorum, dergilerimi okuyorum, izlediğim diziler varsa onları izliyorum. Güne daha zinde kendine vakit ayırmış başlıyorum. Bu boşlukta da bugün bir video çekmek istedim. Çünkü dün elime Orhan Pamuk'un son kitabı olan Veba Geceleri ulaştı. Çok uzun zamandır aslında biz bu kitabı bekliyorduk ve bu kitabın arkasında bayağı bir emek var. Şimdi Orhan Pamuk'tan bahsedince Nobel Edebiyat Ödülü'nden bahsetmeden olmaz. 1901 yılından beri düzenli olarak verilen bu ödül 2006 yılında da Orhan Pamuk'a ulaştı. Şimdi o dönemi bilmeyenleriniz için ben şöyle çok kısaca anlatayım size. Benim 24 yaşında olduğum falan dönemlere denk geliyor 2006 yılları. Orhan Pamuk o dönem katıldığı bir program da olabilir ya da verdiği bir demeç de olabilir. Orasını çok net hatırlamıyorum ama o dönem Türkiye'nin çok fazla sıkıştırılmakta olduğu bir konu vardı. Ermeni tehciri meselesinden ötürü Fransa'yı da arkasına alan Ermenistan Türkiye'ye büyük bir dava açmaya hazırlanıyordu ve bundan ötürü de büyük bir maddi beklentisi vardı. Ermeni diasporası çok sıkı bir biçimde çalışıyordu ve Türkiye çok köşeye sıkışmış bir biçimdeydi. Bu nasıl oluyordu? Şimdi o yıllar bu yıllardaki siyasi konjektürden biraz daha farklı olarak Türkiye'nin tek gündemi Avrupa Birliği'ne girmekti. Sürekli mahkemelerde Avrupa Birliği'nden gözlemciler vardı. Tek gündem Avrupa Birliği'ne girebilmekti. Hatta Avrupa Birliği Bakanlığı bile vardı. Bu tahvilde Orhan Pamuk'un Ermeni tehciri ile ilgili söylediği sözler çok büyük bir infial yarattı. Orhan Pamuk bu konuyla ilgili yargılandı. Hatta mahkemesine giren hakim Orhan Pamuk'a şöyle demiş, Mehmet Ali Birand'ın bir belgeselini seyretmiştim. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum, senin yüzünü görmek beni tiksindiriyor demiş. O mahkemenin girişinde yumurtalı saldırıya falan uğramıştı.
Bu olayın hemen arkasından da Orhan Pamuk'un Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülmesi ve bunu alması edebiyat dünyasını ikiye bölmüştü. Yani herkes konuşuyordu aslında bu konuyla ilgili. Sadece edebiyat dünyası değil. İlber Ortaylı da başta olmak üzere ve birçok aydın yazar, çizer aslında Orhan Pamuk'un hiç iyi bir yazar olmadığını, eksik bir Türkçesi olduğunu, Nobel Edebiyat Komitesi'nin çeviri üzerinden Orhan Pamuk'u okuduğunu ve bununla ilgili olarak verilen kararın haksız olduğunu, Orhan Pamuk'tan çok daha iyi yazarlar olduğunu, Orhan Pamuk'un Nobel Edebiyat Ödülünü sadece siyasi gerekçelerle aldığını iddia eden bir grup vardı. Bir grup da Orhan Pamuk'a toz kondurmuyordu. Hayır, hayır, gayet başarılı bir yazar. O bunu hak etmişti. İşte Necip Mahfuz Nobel Edebiyat Ödülünü aldığında Mısır bunu davullarla, zurnalarla bir bayram gibi kutlarken biz neden şu anda yazarımızı yumurtalıyoruz, yumurta atıyoruz diyen de bir grup vardı. Edebiyat dünyası, siyaset dünyası, Orhan Pamuk dolayısıyla çat diye ikiden ayrılmıştı. Yani şu anda da böyle çok gergin bir ortam var Türkiye'de ama diyorum ya, o dönem sadece Avrupa Birliği, Avrupa Birliği ile ilişkiler, Ermeni diasporalarının çalışması, bunlar konuşulurken Orhan Pamuk bu Nobel Edebiyat Ödülünü aldı ve biz hiç sevinemedik o dönem, öyle hatırlıyorum. Orhan Pamuk'un bu serin ve elegant tavırlarından ötürü edebiyat dünyasında o dönem, hatta şu an bile çok fazla sevilmediğini biliyoruz. Neden? Şimdi biliyorsunuz Doğu toplumları biraz daha böyle acıdan besleniyorlar ve diyorlar ki yani bir yazar ne kadar çok acı çekerse o kadar iyi içerikler üretir. Dolayısıyla Orhan Pamuk'un babasının ve babasının şirketinin bir maden işletmesi vardı. Yani hani Orhan Pamuk böyle Boğaz'a nazır çok güzel bir evde yaz tatillerini sürmüş. İstanbul'da çok güzel muhitlerde yaşamış, çocukluğu çok rahat geçmiş, öğrenim hayatı çok rahat geçmiş. Kısacası böyle bolluklar içinde yaşayıp giden bir yazardır. Türk yazarlar da şöyle bir kanı var bence akıllarınca. Yani ben şeye benzetiyorum biraz, hani böyle Hasan Ali Toptaş huyu benzemesin. Hani böyle bir serin, uzaktan bakan bir duruşu var ya. Orhan Pamuk'u da o kategoriye alıp Orhan Pamuk'un edebiyat dünyasınca bundan ötürü çok fazla sevilmediğini düşünüyorum. Bir de Orhan Pamuk edebiyatta çok fazla deney yapan bir yazar. Postmodern yazarların arasında evet gerçekçi bir üslubu var ama baktığımızda mesela kitaplarından şöyle bir örnek vereyim. İşte Kar'ın üslubuyla burada kırmızı saçlı kadının yazılış tarzı arasında büyük bir fark var. Yazarın bu aradaki yaptığı deneysel çalışmalar, işte mesela burada ne var? Öteki Renkler kitabıyla şurada mesela Kafamda bir tuhaflık mesela benim en sevdiğim kitapların arasındandır yazarın. Yazarın yaptığı bu deneysel çalışmalar, tarzında yaptığı değişiklikler, üslubundaki değişiklikler eleştirmenler tarafından çok eleştiriliyor. Hatta bu Kırmızı Saçlı Kadın çıktığında birçok köşe yazarının artık Orhan Pamuk'un her sene ürettiğini ve böyle ortalama bir yazar olduğuna dair eleştirileri vardı. Yani diyorum ya, Orhan Pamuk ne yapsa beğenilmiyor bir çevre tarafından. Bir çevre tarafından da çok beğeniliyor. Hayır değil, işte Orhan Pamuk neticede Nobel Edebiyat Ödüllü başarılı bir yazar deniyor. Tam öyle edebiyat alemini ortadan ikiye yaran bir yazar. Ben Orhan Pamuk okumayı çok seviyorum. Fakat Orhan Pamuk'un az önce gösterdim ya, bu işte hangi kitabı mesela Benim Adım Kırmızı kitabını okurken ben bu kitabı 2 kere okudum. Çok severim. Benim beğendiğim harika böyle ilk onumda 9. sırada falan olan kitaplardandır. Bu kitabı okuyup bitirdikten sonra böyle gözümde göz yorgunluğuyla alakalı böyle seyirtiler oluşmaya başlamıştı. Hatta ben doktora gitmiştim. Acaba hani göz kaslarımla ilgili bir sorun mu var diye. Doktor da gözünüz çok yorulmuş olabilir, biraz dinlendirin gibi bir şey söylemişti bana. Mesela bu kitabı aşırı derecede yoğundur. Bakın şöyle satırları falan, puntoları da göstereyim size. Böyle dolu dolu, kaç sayfa mesela bu? 508 sayfalık, içinde harika, emek dolu, çok keyifli bir kitaptır. Ama diyorum ya, mesela okuması çok zordur. Bunun gibi biraz daha iniş çıkışları olan, tarzında, üslubunda değişiklikleri olan ve özellikle son dönem yaptıklarıyla büyük ses getiren ve Veba Geceleriyle de daha çıkmadan eleştirilen bir yazar. Veba Geceleri de nasıl eleştirildi biliyorsunuz. Bu bir salgın, Osmanlı döneminde bir salgın hastalığın yaşandığı bir kasabadaki olayları anlatan bir kitap. Şöyle dediler. Evet çok özgün bir eser oluşturmuş. Evet evet zaten hiç bizim yaşamadığımız, bilmediğimiz şeylerdi. Evet tamamen işte gene bir infial var. Ya da evet evet falan gibi daha çıkmadan yazar kitabıyla eleştirilmeye başlandı. Ben bu kitap dün çıktı zaten. Dün hemen gittim aldım. Dün akşam da inceleme fırsatım oldu. Yine yoğun bir kitaba benziyor ama Cevdet Bey ve Oğulları gibi kar gibi bir kitap mı okuruz ya da biraz daha son dönem eserleri gibi hafifletilmiş, belli ki bir editörün elinden geçmiş bir kitap mı okur muyuz bilmiyorum. Ama ben önümüzdeki hafta bu kitabı okuyacağım. Muhtemelen bununla ilgili de bir video çekerim. Ben Orhan Pamuk'u çok seviyorum ama çok sevdiğim başka yazarlar da var. Yani hani Türk Edebiyatı'nda bir Yaşar Kemal varken ve defalarca hani kendisi de diyor ya, hani 40 yıl ömrüm olsa 40 defa Nobel Edebiyat Ödülü için başvuruda bulunacağım diyor ya. Bizim aslında çok başarılı aydınlarımız, çok başarılı yazarlarımız da var ama diyorum ya, yani işte o dönem Orhan Pamuk'un siyaseten Nobel Edebiyat Ödülü alması okurları, hatta siyaseti çok ortadan bölmüştü. Hala daha onun gölgesini taşır. Evet, çok eleştiriliyor ama işte Orhan Pamuk'un o fraklı smokinli hali, ödül alırkenki yaptığı konuşması, işte Nobel Edebiyat Ödülü almış Türk yazar olarak o satırlarda, o listede bulunması bana bir Türk okuru olarak gurur veriyor. Bakalım nasıl bir okuma olacak benim için de. Ya bir de hani herkes çok beğenmiş de ben bu kapağı da hiç beğenmedim. Çok güzel kapakları var Orhan Pamuk'un. Yani şu mesela Benim Adım Kırmızı'nın kapağı çok güzel. Şu Masumiyet Müzesi'nin kapağını ben çok beğenirim. Yani hele şu ne kadar modern bir kapak, kafamda bir tuhaflığın kapağı çok güzel. Kendisi çizmiş kapağı da ama bilmiyorum ki ben böyle kapağı biraz ön yargıyla karşıladım. Ama diyorum ya, içeriği okumadan, içeriye bakmadan kitaplar hakkında ön yargılı konuşmamak lazım. Şimdi Nobel Edebiyat Ödülü de zaten çok konuşuluyor. İşte alabilen yazarlar kadar alamayan yazarlar da çok konuşuluyor. Örneğin Murakami. Neden alamıyor? Yani hani mesela 1Q84 gibi bir eser yazmış, Sahilde Kafka gibi bir eser yazmış. Biraz daha farklılıkların, özgünlüklerin konuşulduğu bir ortamda Nobel için bence ödülü alması gerekenlerden bir tanesi. Hatta Tolstoy da alamamış, Virginia Woolf da alamamış. Nobel Edebiyat Ödülü bir yandan da çok eleştiriliyor. 2019 yılında ödülü alan Peter Handke çok eleştirildi. Neden? Çünkü çok haklı bir gerekçe vardı. Buram buram yaptığı Sırp milliyetçiliği kokan konuşmalar, bir yandan o dönem insanları toplu soykırıma uğratmış Milošević'in arkasından yaptığı propaganda ve Srebrenica katliamının Müslümanlar tarafından kafadan uydurulması gibi böyle sürreel olmayacak konuşmaları nedeniyle çok eleştirildi. Hatta yazar ödülü alırken arkada bayağı büyük bir tepki vardı. Müslüman ülkeler tarafından bu ödülün verilmesi çok eleştirilmişti. Yani diyorum ya, Nobel'e büyük miktarda siyasette karışıyor gibi gözüküyor ama Nobel Edebiyat Ödülü alan ve iyi ki almış, biz de tanımışız dediğimiz benim çok sevdiğim yazarlar var. Örneğin Kenzaburo Oe'yi çok severim, gene Nobel Edebiyat Ödüllü. Mesela Ishiguro iyi ki almış. Bu kitabı da gerçekten Nobel Edebiyat Ödülünü hak eden, yani kitapları almıyor daha doğrusu da. İyi ki kendisi Nobel Edebiyat Ödülünü almış ve dünya tanımış. Beni Asla Bırakma yazarın en çok bilinen filmi de olan çok keyifli kitaplarından bir tanesidir. Yani iyi ki kendisine bu ödül verilmiş ve iyi ki bütün dünya yazarı tanımış diyorum ben. Örneğin Olga Tokarczuk iyi ki almış. Biz de yazarı tanımış olduk bu vesileyle. Yazarın bu her iki kitabını da ben çok severim. İyi ki Nobel almış dediklerimden bu da. Örneğin Svetlana, şu okuyacağım bunu. Svetlana Alexievich iyi ki Nobel Edebiyat Ödülünü almış ki biz de yazarın belgesel tarzı yazdığı romanlarla tanışmışız.
Yani diyorum ya, Nobel bazen çok isabetli seçimler de yapabiliyor, bazen siyaseten verdiği ödüller de olabiliyor. Bunlar çok konuşuluyor. Bu videoda ikinci olarak anlatmak istediğim kitap yine 2010 yılında Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış Mario Vargas Llosa'nın Teke Şenliği romanı. Teke Şenliği neyi anlatıyor? Dominik Halk Cumhuriyeti'ni 31 yıl boyunca 1930'larda başlayıp 1961 yılında bir suikastten ölene kadar diktatörce yöneten Rafael Trujillo'nun hayat hikayesini anlatıyor. Şimdi bu kitabı anlayabilmek için biraz ön bilgi gerekiyor. Bu ön bilgi nereden ulaşılabilir? Wikipedia'dan mutlaka dönem hakkında ve Trujillo hakkında biraz bilgiye sahip olmak gerekiyor. Yoksa bu kitabın anlaşılmayacağını düşünüyorum. Bir de bu Latin Amerikalı yazarların bir kendilerine ait bir tarzı ve üslubu var. Örneğin bir kişinin 3 tane adı var. Kitabın içinde ikişer tane lakapları olan insanlar var. Kişilerin adlarının bir yerlere yazılarak okunmasının okumayı biraz daha kolaylaştırdığını düşünüyorum. Şimdi okuyacak olanlara rehber anlamında ya da şöyle bir ön bilgi anlamında kitapla ilgili bir şeyler anlatmak isterim. 3 tane kahramanın ağzından anlatılıyor. Bunlardan bir tanesi Urania Cabal. Urania Cabal'ın babası Trujillo hükümeti dönemi boyunca Trujillo'ya çok fazla hizmet etmiş, onun güvenini kazanmış fakat iktidarının son yıllarına yaklaşırken bir şekilde Trujillo'nun gözünden düşmüş. Bir de o kadar böyle şüpheci, garip bir adam ki olmadık nedenlerden ötürü etrafında en çok güvendiği adamları böyle bir kağıdı buruşturur fırlatır gibi atan, harcayan ilginç bir adam. Urania'nın babası da bu şekilde harcanan, gözden düşen iktidarın en kıdemli adamlarından bir tanesi. Urania kitaptaki en kurgu kahraman, yani hani böyle bir kahraman o dönem yaşamamıştır diyebiliriz. Ama yaşadıklarının gerçek olduğunu da söyleyebiliriz. Bir tanesi gene Trujillo'nun ağzından kitabı okuyoruz. O bölümler de gerçekten çok ilginç. Yani orada bu kadar diktatör bir kişinin zaaflarını, yaşadıklarını, yaşattıklarını okuyoruz. O bölümler de çok kıymetli. Diğer bir bölümde Trujillo'ya suikast düzenleyecek kişilerin yaşadıkları, işte suikast düzenleme aşamaları, neden bu suikasti yaptıkları, daha önce neler yaşadıkları, kin duyguları, nefret duyguları, suikasti hazırlamalarının nedenlerini de o üçüncü kişilerin ağzından dinliyoruz. İşte diyorum ya, aslında biraz onların isimlerini not etmek gerekiyor. Çünkü suikast anı öyle bir an ki insanlar birbirlerine ateş ediyorlar. Orada bir organizasyon eksikliği var. Kimin kimi vurduğu belli değil. Oraları daha iyi anlayabilmek için kahramanları not etmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi kim bu Trujillo?
Trujillo iktidara geldiği zaman Dominik Cumhuriyeti sürekli Haiti tarafından saldırıya uğrayan ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından da ekonomik ambargoya uğrayan bir ülke. Trujillo geliyor ve iktidara geçtiği süre boyunca bir kere Haiti'nin bu saldırılarını engelliyor ve Amerika'dan gelen bu baskılara kendince karşı koyuyor ve yaşadığı süre, daha doğrusu iktidarda kaldığı süre boyunca halk bu ikisinden gelen tehditleri görmüyor. Trujillo binlerce, on binlerce çocuğun isim babalığını yapıyor ve isim babalığını yaptığı çocuklara sınırsız ve onların ailelerine sınırsız ömrü boyunca para bağlıyor. Şimdi bu halkın sempatisini kazanıyor ve hatta yazarın daha önceki yaptığı röportajlarda şunu görüyoruz. Trujillo bir köye gittiğinde köyün en güzel bakire kızı kendisine hediye edilirmiş. Çünkü halk tarafından tanrılaştırılan bir lider. Bunun çok, çok iyi bir hitabet sonucu ve halkın işte o yığıldığı Amerikan ambargosundan ve Haiti saldırılarından kurtarması sebebiyle bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Zaten kitap boyunca büyük bir erkek egemen sistemin var olduğunu görüyoruz. O durumlara geçmeden önce biraz daha nepotizmin nasıl yaşandığına bakalım. Örneğin devlete ait bütün toprakları şirketleştiriyor. Şirketin başına kendi adamlarını koyuyor ve bu sayede kendisi çok fazla, kendisi, etrafı, oğulları, amcaları, şunları bunları çok fazla gereksiz bir zenginleşmenin içine giriyor. Halk bu durumdan aslında memnun diyorum ya, halk biraz daha hani güç, biliyorlar ki kendisinin kurduğu bir istihbarat birimi var ve orada muhalif, buna kim karşı çıkarsa insanlar böyle taht denilen iğrenç böyle bir işkence aleti var. Orada sorgulanıp yıllarca hapislerde çürüyüp bu 50 bin kişiye falan tekabül ediyor 31 yılda. Ve insanlar bu korkuyla beraber Trujillo'yu böyle bir peygamberlik rütbesine yükseltip ona öyle biat ediyorlar ve 31 yıl diyorum ya, yani çok uzunca bir süre. Bu kişi öldüğünde 70 yaşlarındaymış. Bu sayede 31 yıl kadar Dominik Cumhuriyeti'nin başında kalıyor. Şimdi bir de kadınlara karşı çok ilginç bir zaafı var. Yani aslında hani şöyle bakıyor. Dominik Cumhuriyeti benim ve bu ülkede yaşayan kadınlar da benim. Böyle olunca ne oluyor? Diyor ki kendi diyelim ki hükümetinde bir bakan var. Bakanı diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri'ne ya da ülkesindeki başka bir yere seyahate yolluyor ve o kadının evine gidiyor. O kadınla beraber oluyor. Ya da aklına bir kadın geliyor. Diyor ki şu törende bana bir çelenk veren bir kadın vardı ya, ne kadar güzel diyor. İşte yardımcısı var. Sadece bu işler için tuttuğu bir yardımcısı var. Onu böyle sürünmekten falan kurtarıyor. Adam da buna hayranlık dolu bir bakış açısıyla o bu işlerde, yani bunun hani adını söylerim de şimdi hani böyle YouTube'da her şey söylenmiyor. Dost meclislerinde ben bunu çok söylerim. Böyle P ile başlayan bir adamı var onun.
İşi P ile başlayan. O buna sürekli kadın ayarlıyor ve kadınlar şöyle evli barklı kadınlar ve akşamları bu kadınların kapısına yanaşıyorlar arabayla ve diyorlar ki nasılsın işte Trujillo seninle beraber olmak istiyor. Kadın diyor ki ben eşimle yemek yiyordum diyor. O da diyor ki o zaman eşine söyle bir bira içsin gelsin. Yani bu bir öz saygı meselesi. Bu insanların öz saygılarını yitirdikleri yerde Trujillo'nun imparatorluğunun kat kat yükselişini görüyoruz. Ve 31 senenin sonunda bir suikastle kendisi ölüyor ve daha sonra yerine biraz daha modern bir devlet kuruluyor. Şimdi daha doğrusu devlet var da yerine biraz daha modern bir hükümet kuruluyor. Bu açılardan bu kitabı okumak lazım. Benim çok severek yaptığım bir okumaydı. Biz bunu 10 kişi mi acaba grupta? 10 kişilik bir okuma grubuyla beraber okuduk. Günlere bölmüştük. Fakat kitap o kadar sürükleyiciydi ki ve ben 20'lik diş ağrılarımdan ötürü bir sorun yaşamıştım. Ve ondan ötürü geceleri uzun uyuyamama dönemleri yaşadım ağrılardan ötürü. O aralarda kitabı bitirdim. Büyük bir keyifle okudum. Çok keyifli bir okuma oldu. Yani tek kişilik diktatörlüklerin nelere yol açabileceği, toplumların öz saygılarını nasıl yitirebileceği ve bunların halk üzerindeki etkilerini okumak isterseniz kitap. Yani böyle müthiş edebi bir beklentiniz olmasın. Yine kapakla ilgili bir eleştirim olacaktı. Bu yine Can Yayınları tarafından daha önceki bir baskısı vardı. Bizim bulamadığımız, uzun süre baskısı olmayan bir kapak. O kapak gerçekten çok güzel. Yani bu kapak bu kitaba çok fazla gitmiyor gibi. Evet işte hani Trujillo ve dönemi teke dönemi olarak anılıyor. Evet yani hani kapak da bunu anlatıyor ama bundan önceki kapak çok güzeldi. Bulabilirseniz o baskısını okumanızı öneriyorum. Ama bu baskısı da güzel. Yani diyorum ya hani ben o kapaklı kitaba sahip olmak isterdim. Çünkü ben böyle kitapları bir bütün olarak görüyorum. Bu kitapta bir de bahsedilen Mirabal kardeşler vardı. Bunlar da yine muhalif kısımdan eşleri muhalefetten ötürü hapishaneye giriyorlar ve Mirabal kardeşlerin hikayesini anlatan bir kitap. Bu Kelebekler Zamanı da ben Teke Şenliği'ni okurken, paylaşırken birçok arkadaşım bana bu Kelebekler Zamanı'nı önerdi. Arayı çok fazla soğutmadan bu hafta içerisinde bu kitabı okumayı da planlıyorum. Benim anlatacaklarım Veba Geceleriyle, daha okumadan bir sürü yorum yaptım. Yani ön yargılı mıyım neyim kendimi de anlayamıyorum bazen. Ve Teke Şenliği ile ilgili benim söylemek istediklerim bu kadar. Şimdiden izleyenlere, vakit ayıranlara çok teşekkür ederim. Mutlu günler dilerim.